Ulan bomba ağzıma geldi.
Yat lan aşağı. Amını s**eyim, soktuğum.
Watch out!
Evdekiler kaldı. Bunlar oradan niye çıksın? Bunlar alanda.
Watch out!
Oğlum adam yatarak tutuyor.
Watch out!
Kim? Tamam aldım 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 aldım.
İyi var. Ananı satayım.
Oy! Lan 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 lan.
Watch out!
Görüyor mu?
Vur artık. Vur artık şunu. Helal lan.
La 4x 3 SM atayım ya. İzleyin.
7 ES 7.
Oha.
O adam nasıl bayılmıyor kanka? Bayıldı.
Bak şurası var.
Bayıldı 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 orası.
I need attachments.
Aa görüyorsun, duvar dibi çekersin.
Çektim. Ya. Geçti şaşa geçti.
Watch out! Watch out!
Baygın o.
Çok iyi. Araç da geliyor. Bak bak araç da gelecek.
Yapma.
Kanka.
Baygın bir daha.
Çok iyi.
Bir dakika.
HS 7.
İki değil mi öyle bize?
Ağaçta ağaçta ağaçta. HS 7.
He, baygın değil o.
Baygın baygın o da baygın o da baygın. Onu öl lan öl. Lan bir tane daha sıksan ölecek.
Ağaç arkası, ağaç arkası.
Bekle bombam var. Bekle bombam var ona.
Canı yok, canı yok. Oyna canı yok, oyna canı yok.
Bomba attım. Patladı kanka. Bitti.
Watch out! Watch out!
Bunlar onlar işte sol.
Baygın öldü öldü öldü.
Kit var mı kit? Adam geldi.
7 7 7.
Marked a location. Smoking.
Sal sal.
Lan patladı.
Öldü.
Helal.
Bitti bunlar.
Vehicle is smoking.
Altınızdalar, hemen geliyorum desteğe.
Bekle bekle, acele etme.
Abi craftları kaydı onların.
Helal sana.
Tamam bittiler.
HS7. Al M4'ü. Helal sana. Helal lan sana.
Güzeldi.
Baygın birisi.
Beni unutmayın.
Oy 7 HS 7. Ananı avradını.
Aga ya. Çakma mısın ama ya?
Araçları geçti. Vurdum, HS vurdum.
Demiş herhalde. Ben 10 diyorum da işte yakında bir adam var ya, yan yana durmuyorum bari de.
Aa gördüm. Aldım onu. Drop'ta.
Ya nasıl?
Aa adam düşerek öldü. Dolu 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 dolu.
Koş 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 koş.
Boş mu?
Pingim yükselip düşüyor, yükselip alta geliyor işte.
Bu da tamam da beni al. Burası vurdu beni. Gel.
Watch out.
Ogi.
HS7 o.
Ulan bir canı var, bir canı var.
Watch out.
Şuraya bir bomba sallasanıza. Yedi bir tane.
Gitmez gitmez oraya. Oğlum bomba balkona geldi. Çıkın oradan. Bomba balkona geldi.
Yedi bir tane.
Geliyorlar, geliyor.
O da HS7. Onun da kaskı gitti bu arada.
Ben drop aldım. Drop'un orada buggy durdu. O adam orada sıkıştı.
Yedi. Bayağı yedi bu arada sana.
Düştü.
Marked a location.
Bayağı yedi lan. Ne oğlum?
Aa.
Oğlum dur dur, oyunun çok güzel almış.
Baygın şimdi rushlayabilirsin. Çektim bunu. Aa 2 dakikası var alanın kapanmasına amına.
Benzin basıyorum.
2 dakikaya gün bitiyor.
Beyler şu evleri alacağım ya.
Bilir ama araç içeridedir.
Boş gibi kanka.
Boş.
Boş da bu evler çıkacak birazdan.
Boş boş. Arkasına bırak ya, görmüyorlar.
Bu evlere vururuz bu arada.
Görüyorlar.
Ben vurdum da adamlar pür dikkat ediyor.
Ananı kanka.
Abi.
Nereden sıktı o lan öyle? Al beni tut çabuk.
Baygın verme, baygın verme. Rush'a gel, Rush'a geliyor, Rush'a geliyor, Rush'a geliyor.
Gelecekler ya.
Gelemez bana al.
Nasıl gelemez? Bombam yok lan, bombam yok.
Helal sana.
Ananı satayım. 3 3 3 ananı. 2 baygın, 2 baygın. 2 baygın.
Abi iki tane yediniz öyle ama.
Aldım aldım. Aldım aldım.
Bitti bitti bitti.
Çok güzel.
Bitti bitti. Ogi şunu vur. Ogi şunu vur.
PS7.
Lan Baysan çok güzel olurdu ona.
Durdukları yeri bana işaret at kanki.
Şurada bir yerde durdu bir tanesi. Bir tanesi de tepede.
Sisteler mi? Neredeler?
Evet. Şurada arabanın orada. 7 7 7. Oyun çöküyor.
Our vehicle is smoking.
O araba patlayacak. Helal sana. Onu çekelim ya.
Düştü o.
Helal sana.
Güzel yer al yer. Bak bir kişi aynı öyle kalsın.
Kanka benim oyun kasıyor.
Aynı evlerde.
Ne? Aha.
Tamam,
O da tepemizde, şu
Ogi sen ölme.
Temiz çıkma, temiz çıkma.
adamı oynuyorum o zaman da.
Şurada şurada.
Biliyorum kayada.
Oğlum. Abi hiç göremedim ben o adamı.
Yatarak sprey atıyor ha, dikkat. Baygın.
Helal helal helal.
Çok iyi.
O da düştü, o da düştü, o da düştü.
Tamam, o da baygın.
Aldım onu.
Öbürü nerede?
Canım yok, canım yok, canım. Ne buraya smoke gelmiş.
Ha gördüm arabayı tepende. Bir dakika ben alacağım onu. Alamayacağım. Bana geliyor.
Oynasanız hepiniz ya.
Ama lan.
Lan atamadım şunu bir ya.
Lan.
Lan.
Canı bir, canı bir, canı bir oğlum vur şunu.
Yapma kanki. Fatih.
Canı bir, canı, canı bir.
Silaha geç.
O gün ne yaptın?
Tamam.
Ha aldın mı?
Tamam kanka sakin ol.
Çok iyi.
We are number one.
Ya abi silaha geçemedim ama.
18.
Gördün mü? Ölüyorduk, doktoruna gidiyor.
Oyun kasmasına
Ha, oğlum
Kaç kaldı?
rağmen.
2 kaldı değil mi?
3-4 tane vurdum. 3-4 tane vurdum.
Artı 18. 2 kaldı. Bence şu sağ taraf mı?
Aslında şuraya girsek daha mı iyi ya? Ha, alan dışı.
Sağa geçelim.
Bence alanı yukarıya atacak ama.
Tamam, bir kişi oraya, bir kişi buraya alsın ya.
Yok yok ya. Yok yok, burası kötü kötü kötü.
Tam da bekleyeceğim onu.
Aynen aynen.
Şu eğim güzel aslında.
Ulan içeride kit vardı,
DBS var.
Bunu koymak
onu bir
Şu
için dedim de.
alsaydım.
eğim güzel güzel.
Tamam.
Hem arkayı da şey yaparız ama önümüzde de hovercraftlar var. Yani dikkatli olun. Şu arkayı çıkartmayız ya.
Dileğimiz yok ya.
Baygın kanka.
Çukuru alacağım. Ne diyorsunuz? Önümüzde hemen.
Hangi çuk?
Şu taraftaki.
Çıkalım hızlı hızlı ya.
O bize sıkıyorlar, bize sıkıyorlar.
Baba sus.
Çık çık ya çık. Evleri al, evleri direkt. Evleri al.
Bu çabuk patlıyor ha, haberin olsun.
Beni almayacaksın herhalde.
Evleri alalım, evleri, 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 evleri.
Aa ben alandayım. Tamam sorun yok.
Oğlum çok kasıyor oyun ya. Niye böyle yaptı?
Bunu da çekerdim ya.
Şu aracı çekmemiz lazım.
Ben çekmeyeyim lan şimdi. Adamlar nereden çekti?
Gitti o araba, gitti gitti. O arabayla da çıkamazlar bu arada. Ah lan, aldılar ya.
Aa başkası çaldı. Başkası çaldı.
Vurdun.
Aa önlü.
Tamam, aldım bunu.
Güzel.
Arabayı alacaklar. Arabayı aldırtma kanka. Vur onu.
Nasıl lan?
Araba patlayacak. Ana. Ah lan.
Yok lan 3 kişi tepeden bakıyor. Kimi vuracağım ben? Scope yok. Bir şey yok.
Güzel.
<laughs> Lan. Nazar değdi prototip yaptım zaten.
Tamam Oğulcan efsane oldu.
Oy. Süper.
Efsane oldu.
Hele şükür. Oğlum niye istek atmıyorsunuz?
Bu kadar yeter.
Allah Allah.
Bu kadar yeter.
Video kaydını şey yapacağız şerefsize bak ya. Allah Allah. Oy girişe baksana, fena. Eyvallah.